Evet sayın izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size ameliyat yapmayı öğreteceğim. Ne ameliyatı derseniz çikolata. Evet, doğru duydunuz. Çikolata ameliyatı yapmayı öğreteceğim. Ben bir şeker doktoruyum. Tatlıların içini açarım, çikolataların ameliyatını yaparım. Gördüğünüz üzere önlüğümü giydim. Maskemi de takayım. Evet. Ameliyatımıza başlamak için önce bir çikolatamızı alalım. Ameliyat masamıza koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi çikolatamız önümüzde. Önce çikolatamızın bir düğümünü açmak üzere çekiyoruz. Açtık. Şimdi çikolatamızın arka yüzeyi, yani burası neresi oluyor? Ciğerleri oluyor. Ciğerlerinden ayıracağız. Kalbine erişeceğiz. Sonra kalbini çıkartacağız. Sonra göstereceğim size. Evet. Önce nazik bir şekilde çikolatamızı açıyoruz. Evet. Biliyorsunuz ben şeker doktoruyum. Bu çikolatamız kaybettik. Öldü.